Anne, bu kızın daha kahvaltıya bile gelmedi anne.
Gelir oğlum, birazdan gelir. Ancak uyanıyordur.
Baba.
Ne oluyor oğlum sabah sabah?
Daha bu kız kahvaltıya bile gelmedi. Ben evdeki en iyi evladım. Şuna baksana ya. Bak bak, hem karizmatik hem yakışıklı hem erkenden uyanıyorum. Sabah namazına bile kalktım. Allah sizi inandırsın.
Sabah namazına mı?
Hadi lan oradan. Ne sabah namazına kalkacaksın? Ancak sabaha kadar PUBG oyna sen.
Baba, ben namaz kılıyorum. İmanlı biriyimdir babam ben.
Benim oğlum doğru söylüyor. Namaz kılıyordur. Sen nereden bilirsin? Oğlum benim, canım oğlum, aslanım.
Bak annem nasıl inanıyor ama sen Büşra'yı hep savunuyorsun. Ben evlatlık mıyım yoksa anne ya? Babam farklı biriyse hemen tanıştır beni.
Yok oğlum, baban gerçek.
Lan dümbük, ne farklı biri olacağım.
Neyse baba, şu benim iPhone işini bir konuşalım istersen.
Konuşacak hiçbir şey yok. O iPhone falan alınmayacak. Ne iPhone'u?
Baba benim şu iPhone işini konuşalım dedim.
Bakarız bakarız. Ama alacak bir şey yok. Bitti. O konuyu kapat gitsin.
Tabii tabii Büşra'yı alın, bana niye alasınız ki? Ben evlatlığım zaten.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Günaydın anneciğim de o telefonu bir bırak istersen.
Ha anne tamam bırakacağım. Arkadaşım bugün bize gelecekti ya.
Ha, evet.
O yazmıştı, ona cevap yazayım diye.
Yalan söyleme, ver bakayım telefonunu kontrol edeyim.
Hayır abi, ne alaka benim telefonumu kontrol edeceksin?
Ver çabuk telefonu. Telefon kontrol zamanı. Telefon kontrolü. Telefon kontrolü. Herkes siper alsın.
Abi saçmalama ya. Sanki özel operasyona gidiyorsun. Ne telefon kontrolü? Anne şu onunla bir şey söyle.
Telefon kontrolü. Çabuk çabuk çabuk.
Ver kızım, ne olacak? Abin sonuçta.
Doğru söylüyor annem. Bak haklı. Ver bakayım.
Hayır vermiyorum. Bu benim telefonum. Kimse benim özgürlüğüme karışamaz. Yeter ya. Allah Allah.
Bak anne. Görüyor musun? Demek ki kendine sev yapmış.
Sev ne oğlum?
Yani anne kendine sevgili.
Ne saçmalıyorsun abi, saçmalama. Benim özel şeylerimi karıştıramazsın.
Senin özel bir şeyin olamaz kızım. Neyse yakalarım. Telefon kontrolü eninde sonunda yapacağım nasıl olsa. Ben bunun için doğdum.
Hı hı, sen ailemizde kesinlikle niye doğduğun belli.
Niye doğmuşum?
Bana eziyet et diye doğmuşsun.
Bir kere ben önce geldim. Sen bana eziyet et diye gelmişsin. Değil mi anne?
Evet oğlum. Kızım, abin o senin. Saygılı davran biraz.
Ya baba şunlara bir şey söylesene ya. Benim üstüme geliyorlar annemle ikisi.
Kızımın üstüne gelmeyin. O benim prensesim olur.
Ben neyin oluyorum ya baba?
Soytarısı. <laughs> Her padişahın bir soytarıya ihtiyacı var abi.
Ne diyorsun sen? Ver lan telefonunu. Ver ver. O kadar üstüne gelmemiştim. O telefon istenir. O telefon kontrol edilir. O telefon kontrol edilir.
Ya git diyorum, vermeyeceğim.
Kızım niye vermiyorsun? Ne saklıyorsun abişinden sen?
Abişimden bir şey saklamıyorum.
Anne kesin saklıyor, ben sana söyleyeyim.
Olabilir oğlum, olabilir.
Ya hemen abime inanıyor ya. Hemen her şeye inanıyor. 2 dakikada kandırıyor ya. Sonra benim yanıma gelince kızım ben seni çok seviyorum. Bakma abine, kavga etmeyin diye öyle yapıyorum. Diyorsun ya anne, yani sana da pes doğrusu.
Neyse boş ver. Biz bugün dışarı çıkacağız annemle.
Niye? Yani gerçi benim işime gelir. Arkadaşımla yalnız başımıza evde takılırız da.
Oğlum sus. Babanla kız kardeşin duymayacak.
Ha tamam. Boş ver ya, bir şey yap. Dışarı çıkıp birazcık sana mama alacağız.
Mama mı?
Evet, baktık evde evcil hayvanımız var. Sana mama almaya gittik.
Abi çıldırtma beni!
Tamam kızım, sakin ol.
Çıldır lan, çıldır lan, ne olacak lan? Sanki bana gücü yetecek ya.
Ben çıkıyorum bu evde daha fazla çıldırmadan. Vallahi o dediğinizi yaparsanız bu evi terk ederim.
Ay hayatım tamam, sinirlenme. Aranızda kalmaktan yoruldum artık.
Neyi baba? Neyden bahsediyorsun?
Boş ver kızım. Senin de tadın kaçmasın. Ben çıkıyorum şimdi. Dediğim gibi vallahi evi terk ederim ha. Yüzümü göremezsiniz benim. Ha oğlum iyi bakın. Yüzümü göremezsiniz bu yüzü.
Ama baba ya çok da görülesi bir yüz değil. Artist yüzün yok sonuçta. Görmesek de olur.
Ne dedin sen?
Yok baba, biz senin dediğini her zaman yaparız dedik.
İyi tamam hadi o zaman.
Evet, ne gizlediğinizi öğrenebilir miyim?
Hayır, öğrenemezsin. Özel hayat gizliliği denilen bir şey var, tamam mı? Öğrenemezsin tabii ki de.
Özel hayat mı? Bende olmayan sizde olan özel hayattan mı bahsediyorsunuz?
Kızım hadi biz dışarı çıkıyoruz. İşimiz var ya. Anneannengile para yatıracağız biz. Sonra da alışveriş yapıp eve geleceğiz. Sanki ne yapacağız?
Ya ne yapacağız? iPhone almayacağız zaten. <laughs> Ağlamanı görmek istiyorum kızım ya.
Hadi çıkalım oğlum, hadi.
Peki anne.
Aman bunlar da saçma sapan iş yapıyor. Ne yaptıklarını da ben de anlamadım. Neyse arkadaşımla rahat rahat takılacağım. Benim için çok iyi oldu. Vallahi çok bir iyilik yap deseniz yapmazsınız, bu kadar eminim.
Telefon kontrolü, telefon kontrolü.
Abi defol başımdan.
Telefon kontrolü zamanı geldi.
Abi sen dışarı çıkmıyor muydun? Ne telefon? Telefonu falan yok, defol. Hem de şifreli. Alsan bile bir şey yapamazsın.
Zorla beni hackerlarla muhatap edecek bu kız. O telefonda ne gizliyorsa. Anne bu kızın yine bana telefonu vermiyor.
Gel oğlum gel, gelince alırız.
Allah'ım annem de normal değil, o da normal değil ya, çıldıracağım. Neyse işte arkadaşım gelecek, onunla biraz eğleniriz.
Vallahi kanka annengilin evde olmaması iyi. Şimdi bir yüksek ses şarkı falan dinleyemezdik.
Aynen öyle vallahi gelmedikleri iyi oldu. Ama birazdan gelirler her an. Tüm keyfimiz kaçacak ya durduk yere.
Of kanka ya niye geliyorlar? Keşke gelmeseler.
Vallahi ben de istemiyorum ama ne yapayım yani kanka, sonuçta aile evinde yaşıyoruz yaşımız küçük olduğu için.
Abin hala aynı mı?
Aynı mı derken?
Yani biraz senin abin.
Ne benim abim?
Kanka biraz mal bence o çocuk ya.
<laughs> Saçmalama. Duymazsın sakın. Dedim ki arkadaşım çok iyidir. Her derslerine çalışır. Tüm dersleri süperdir dedim senden için.
Bana mı dedin kanka? Bak buna ben bile inanamadım şu anda.
Aman kanka ya bakma onlara. Şimdi ders çalışmıyor musun? Sanki 70 yaşında ya. Ders çalışmıyor musunuz? Niye dersiniz yok mu sizin falan filan diyor ya. Sinir ediyor beni. O yüzden mecbur demek zorunda kaldım.
E neyse sen onu boş ver. Gel şöyle oturalım.
Ne oldu kanka?
Gel gel.
Allah Allah ne oluyor ya? Söylesene bana da.
Sen anlat bakayım. Şu bir tane çocukla bakıştığınızı gördüm.
Kanka sussana, utandırma.
Ben gördüm bakıştığınızı. Oo, yoksa şip olayları mı doğuyor?
Kanka ne şipi Allah aşkına, katma şunları ya. Vallahi bir gelen olacak duyacak. Abim kemiklerimi kırar. Bak sus zaten. Bu ara telefon kontrolü değil sinyal kesici gibi dolaşıyor ortada.
Aman daha gelmezler onlar.
Dur kanka telefonum çaldı. Yoksa eve dinlenme cihazı falan mı koydu da gördü ya. Of ya kanka. Efendim abicim.
Ne yapıyorsun? Telefon kontrolü. Uzaktan bağlanırım bak telefonuna.
Ya abi saçmalama, ne oldu?
Biz daha gelemiyoruz. İşimiz çok sürdü.
Öyle mi? Ne zaman gelirsiniz ki?
Babamla beraber çıkışta geliriz. 3-4 saat sonra.
Ha öyle mi?
Evet daha gelemeyiz o yüzden biz. Babamla beraber geleceğiz. Tamam mı? Sen de uslu uslu otur. Bak gelince telefon kontrolü yapacağım.
Allah'ım gına geldi, defol abi.
Hadi tamam kapat.
Allah Allah ya.
Ne oldu?
3-4 saat sonra geleceklermiş.
Oh kanka süper. Hala yalnızız o zaman. Kanka senin hoşlandığın çocuk da bu mahallede oturuyor. Onu da çağıralım mı?
Hayır be saçmalama.
Ya kanka çağıralım işte. Ne olacak? Annengil de gelmiyormuş. Hadi.
Ya saçmalama. Gelse ne yapacak çocuk burada? Olmaz kanka olmaz.
Hadi ya heyecanlı olur hem de. Güleriz birazcık. Hadi çağır, ne olacak? Okuldan arkadaşımız sonuçta. Ne olacak ki?
Öyle mi diyorsun?
Evet kanka öyle diyorum. Hadi çağır.
Vallahi sana uyduğum için kendimi kötü hissedersem karışmam bak kızım.
Ya kanka çağır hadi ya. Demirden korksak trene binmeyiz. Hadi çağır çağır.
Abim bizim bu halimizi görse o demire bindirirdi bizi, biliyor musun?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi çağır.
Tamam kanka. Ne yazsam ki?
Bugün bize gel Roblox oynayalım yaz.
Kanka.
Tamam olmadı. Bir dakika düşünmem lazım. Biraz beynimi çalıştırmam gerekiyor şu anda. Bize gel halıları yıkayalım beraber.
Zot! Ne diyeyim arkadaşıma? <laughs> Halılar mı yıkayalım?
Evet kanka temizlik yapalım. İşte bir bahane olur.
Saçmalama kanka, bu bahaneyle mi çağıracağız çocuğu?
Tamam en mantıklı. Bu çocuğun dersleri değil. Bize gel matematiğim niye geçmedi sınavlarım. O yüzden ders çalış, bana biraz matematik öğretebilir misin de.
Ha, bu olabilir. Beraber test çözelim diyelim yani.
Aynen kanka aynen yaz öyle yaz hadi. Çok heyecanlandım.
Kızlar bana öyle bakmaya devam mı edeceksiniz? Ders kitaplarını getirsenize bana.
Kanka bundan hoşlandığına emin misin?
Niye ya, tatlı çocuk.
Kanka daha konuşmayı yeni çözmüş bu ya. Yeni mi çıktı acaba kundaktan?
Ya kanka dalga geçme insanlarla.
Tamam tamam bir şey demedik sevdiceğine.
Ne oldu kızlar? Test kitaplarını getirin, matematik çalıştırayım sizi. Bir dahaki sınavda söz veriyorum 90 alabilecek kadar çalıştırırım sizi.
Ya aslında bizim çok çalışasımız yok.
Aynen aynen çalışasımız yok bizim. Adam olacak gibi değiliz biz.
Kanka niye öyle diyorsun ya?
Biz ders çalışmayı çok sevmiyoruz kanka. Olanı söylüyorum işte ise. Kanka gerçek.
Beni buraya niye çağırdınız?
Öyle oturmuyor arkadaşımız değil misin?
Evet öyle oturmaya. Belki seni de rahatsız ettik ya.
Hem ders çalışmayacak mısınız?
Yo aslında çalışacaktık da benim matematik test kitabım.
Kanka hiç hayatında matematik test kitabı almadı ki. Nereden bilsin?
Ya kanka sussana. Çocuk çalışkan. Benim tembel olduğumu belli etme. Biraz beni övsene. Nasıl kankasın sen?
Tamam dur övüyorum seni. Benim kankam matematik test kitabına ihtiyaç bile duymuyor.
Neden?
Çünkü kendi matematik öğretmeni.
Allah belanı vermesin. Öv dedik de bu kadar da değil. Öğretmeninden bahsediyorsun.
Öğretmen mi? Bu yaşta mı öğretmen oldu?
Evet dünyada ilk.
Allah belanı vermesin kanka. Hiç belli etmedin hiçbir şey. Gerçekten hiç belli etmedin.
Bak Büşra'ya dediğimiz gibi anlatacaksın olayları, tamam mı? Sakın bak değiştirme.
Tamam anne merak etme, artık bunu aldıktan sonra istediğini anlatırım. O iş bende, kurgu bana sorulur.
Peki aferin. Kardeşine söyledin de mi telefonla eve geleceğimizi hemen?
Söyledim söyledim anne, söylemez olur muyum? Ayıpsın yani, söyledim.
İyi ben komşuya varıp hemen geliyorum. Sen gir eve.
Tamam anne.
Vallahi kanka bu dizi güzelmiş ya.
Aynen bence de güzel. Ben takip ediyorum.
Bence de çok güzel. Çok güzel bir diziymiş. Ben matematik çalışmaktan çok fazla adapte olamıyorum televizyona.
Ha anladım.
Ay ya kanka emin misin yani? Bak vazgeçebilirsin bu işten.
Ya kanka sus. Bir kere saf kendi halinde bir insan o.
Ne oldu? Anlamadım. Anlamadım. Büşra?
Ben yanlış mı duyuyorum kanka?
Kanka hayır, yanlış duymuyorsun. Kanka öldürür mü bizi?
Saçmalama kanka, ne öldürmesi? Şey abi o ne?
iPhone aldık bana.
iPhone mu aldınız?
Evet, kızmadın mı?
Hayırlı olsun. Hatta üst katta gitsene. Orada bir tane şey vardı.
Ne vardı Büşra?
Şey vardı abi. Orada biz börek yaptık da sen böreği çok seversin. Üst katta kaldı. Git oradan alsana.
Yok ya, yemeyeceğim. Ben bugün keyfim çok yerinde. Hiçbir yemeği yemem.
Ama abi gitsene ya. Kanka şunu göndermemiz lazım hemen.
Yemeyeceğim dedim. Hem iPhone aldım. Kıskansana kızım. O kadar para verdim.
Yok abim, hayırlı olsun. Helal olsun. Senin gibi bir adama da iPhone yakışırdı hani.
Lan ateşin mi var? Hasta mısın? Ne oluyor oğlum sana? Şu anda tüm evde bağırman lazım. Cazgır gibi olman lazım.
Yok abi, hiçbir şeyim yok. Senin gibi aslan abim, kral abim, canım abime iPhone'lar yakışır zaten.
Sağ olasın. Teşekkür ederim kardeşim.
De?
Bu arkadaş?
Aha şimdi sıçtık kanka.
Kanka senin yüzünden ya.
Bu arkadaş kim?
Şey abi o mu? O bizim öğretmenin, bizim okuldakinin okulda...
Büşra, kim bu arkadaş?
Kanka söylesene, kim bu arkadaş?
Allah belanı versin senin. Sorduğunun farkındayım. Niye sen karışıyorsun? Biraz zaman kazanmaya çalışıyorum ben burada.
Aa tamam kanka, özür dilerim ya.
Evet, kim bu arkadaş? Neyse ben kalkayım. Nereye kalkıyorsun? Dayak yemeden gidilir mi ya? Daha dayak yiyecektin. Ne dayağı anlamadım.
Şey abi acil seninle konuşmamız lazım. Bir dakika süre ver.
Yok yok, benim şimdi bir iki dakika işim var. Zaten hallederim bu pembe saçı bir iki dakikada.
Abi çok önemli bir konu. Lütfen gelsene.
Peki tamam, hadi bakalım neymiş? Bir dakika, seni bir dakika sonra döveceğim, bekle.
Abi bu çocuk var ya. Bu çocuk aslında arkadaşımın kuzeni.
Kızların içinde ne var?
Abi o bizim gibi yani, kız gibi hissediyor.
Nasıl lan? Nasıl kız gibi?
Yani abi Mükremin gibi bir şey. Düşün öyle.
Ha öyle mi? Zararsız element yani.
Evet abi evet. Aynen öyle.
Anladım. <laughs> İyi iyi, dalga geçeriz bununla.
Sakın bir şey belli etme. Lütfen biraz Mükremin taklidi yap.
Mükremin mi?
Bülent Ersoy, onu tanımıyorsan.
Aynen aynen, bir şeyler yap. Büşra bir şeyler bulmuş. Yoksa dayak yersin. Çabuk Mükremin ol.
Oo kız, hoş geldin. Ay hoş bulduk tatlı şey. Lan bu bana yürüyor.
Yok abi onun konuşması öyle.
Nasıl yürümem sana? Bu kadar tatlı bir erkek görmüşüm. Ay çok tatlısın ana. Tövbe estağfurullah. Ay yanıma ne kadar tatlı olduğunun farkında değilsin. Harika gözüküyorsun. Keşke benim de senin gibi bir abim olsa. Tüm çevredeki yellozlara hava atardım.
Aha, artık sen gidecektin değil mi?
Evet ya, gitmem lazım. Daha manikürlerimi, pedikürlerimi yaptıracaktım. Bu çarpılmadığına dua etsin. Ben çıkayım artık. Ay, ay yürüyemiyorum. Topuklu ayakkabılarımı giymedim bugün, yürüyemiyorum. Topuklu ayakkabı mı?
Ya abi giyebilirin ya, bizi ilgilendirmez. Değil mi kanka?
Aynen. Bizi ilgilendirmez.
Lan ne değişik bir tipti ha. Neyse, telefon kontrolü. Telefon kontrolü, evde yoktum.
Bir dakika.
Ne oldu?
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Ne geldi kanka?
iPhone mu aldın sen? Nasıl yani? Nasıl iPhone alabilirsin sen? Ben daha istediğim tableti bile alamamışken.
Lan daha yeni mi jetonun düştü senin? Biraz önce canım abim, kral abim tebrik ederim diyordun.
O biraz önceki psikolojimdeydi. Görürsünüz siz ya. Görürsünüz. Bu evi darmaduman etmez miyim ben şimdi? Her yer darmaduman edeceğim. Yeter be. <laughs>
Yalandan ağlama Büşra. Bebek gibi.
Sus sen, karışma. Annem gelsin, o. Konuşacağım onunla.
Ana yandık lan. Annem hiçbir şey söyleme demişti. Ben her şeyi hemen ilk dakikada söyledim.
Kızım ne yaptın bugün? Ay seni ne kadar özlemişim.
Ne yapayım anne? İyiyim.
Ne yediniz arkadaşınla? Hoş geldin teyze. Hoş bulduk kızım. Arkadaşınla ne yediniz?
Anne mi yedik anne? Biraz yalan sarması, biraz ihanet dolması, biraz kol böreği.
Aa bu iyiydi. Bu iyiydi anne, kabul et. Kol gibi girdi demek istiyor kız.
Ne oluyor kızım?
Anne, abime iPhone almışsınız. Çok yakışmış ya. İyi ki almışsınız. Vallahi ben çok mutlu oldum abim adına.
Anne sakın bu numarayı yeme.
Ne dedin oğlum? Ne oldu?
Anne bağırarak niye söylüyorsun? Sessizce söyledim.
Kızım beni rezil etti. Bu çocuğu hiç sevmiyorum. Senin gibi anlayışlı bir kız çocuk değil ki bu. Ay bağırdı. Herkesin içinde yerlere yattı çarşının içerisinde. Polisler geldi hatta. Hatta birileri dedi ki siz alamıyorsanız, durumunuz yoksa çocuğa acıdık biz alalım dediler.
Ya öyle mi dediler anne?
Evet polisler de geldi. Hepimiz beraber olalım, bu çocuğa bir iPhone alalım diye yardım kampanyası bile düzenlediler. Utandığımı aldım kızım. Bu abin hiç iyi biri değil.
Anne, yardımı iPhone için mi toplayacaksınız? Onun için mi acıdı bütün insanlar?
Anne bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu oğlum? Sana çok kızgınım daha ben. Çok kızgınım. Git buradan.
Anne ben şu ay gerçekleri açıkladım.
Evet açıkladın işte. Polisler geldi. Hatta oradan iki tane teyze. Biz zenginiz. Çocuğu ağlatma. iPhone alalım dedi değil mi? Onu anlattın.
Yo anne, normal aldığımızı anlattım.
Anlattın mı? Anlattın mı? La seni bildiği gibi yapsın.
Allah olsa sizi bildiği gibi yapsın. Bir şey demiyorum. Bu evde benim hiç istediğim olmuyor. Gel kanka. Alsın. Ben evlatlığım zaten bu evde.
Ben gidiyorum. Bu evde benim sözüm geçmiyor nasıl olsa. Ben burada eşeğin başı mıyım?
Baba niye öyle diyorsun? Öyle baş maş eşeğin tövbe estağfurullah.
Boş ver. Benim sözümü dinlemediniz siz. Demek ki gitmemi istiyordunuz bu evden.
Neyse baba git, zaten kadınlarla yaşamak zor değil mi yani? Bence de terk et git.
Yazıklar olsun sana verdiğim emeklere. Bir bunun için evimizi terk ediyorsun.
Ben dedim iPhone alırız evi terk ederim diye.
Adamın evi terk etme sebebi bile saçma.
Hadi gidiyorum. Gidemiyorum. Gidiyorum. Gitsem mi acaba ya? Nerede kalacağım? Şimdi otel paraları da bir sürü. Neyse gideyim ya. Gideyim gideyim. Gurur yapmışken.
Emin de değil babam. Anne ama gitti.
Sus lan, hep senin yüzünden gitti.
Ama anneye gelir blöf yapıyor ya. Yarım saat sonra gelir. Ben eminim babam blöf yapıyor.
Babam nerede ya?
Sus, o adamın adını ağzına alma benim evimde.
Anne, bura babamla bizim evimiz hepimizin evi değil mi zaten? Niye adımı ağzına almayayım?
iPhone aldı diye babam annemi terk etti. <laughs> Haberlere çıkacak konu. Şov haber. iPhone aldı diye eşi onu terk etti.
Ya inanmıyorum. Adamı evden kaçırdınız. Tek savunucumdu. Onu da kaybettim sizin yüzünüzden. Ben babamı istiyorum.
Artık yok babam falan.
Evet yok. Artık iPhone'umuz var ama o da benim. Neyse şu telefon.
Abi sus. Telefon falan duymak istemiyorum. Zaten şarjda o.
Tamam kardeşim üzülme. Babamız geri döner.
Uf, dönmesi dönmesin. Onu asla affetmeyeceğim. İstemiyorum evimde. Oh be, rahatmış evde. Evi dağıtan batıran kimse olmaz.
Dedi ve pişman oldu.
Evet öyle olacak.
Üzülme kardeşim, merak etme.
Ya ama abi babam gelsin.
Merak etme kardeşim, gelir gelir. Bir dakika ben hemen geliyorum.
Tamam abi. Abim de üzülmüş belli ki. Bana hiçbir şey demedi. Telefon kontrol de demedi bu sabah.
La, aptal bu kız lan. Buraya şarja bırakmış telefonu. Hemen açalım. Şifresi nedir ki bunun acaba? Kesin doğum tarihidir. Yo değilmiş. Blackpink Fan 123. Aha açıldı. Mal lan hala bu şifreyi kullanıyor. <laughs> Roblox'ta bile bunu kullanıyor. Oğlum mal bu kız ya. Bakalım kimle ne konuşmuş. Ne? Lan o geçenki çocuk. Mükremin ne demiş acaba? Bir de ses kaydı atmış, ne demiş acaba bakalım. Büşra, geçen bana erkek değilmiş gibi hareket etti. Benim çok zoruma gitti. Ben erkeğim, abine rol yapmak istemiyorum. Lan bunlar bana oyun oynamış.
Of ya, babam nerede ki?
Şu senin geçenki arkadaşın vardı ya, birazcık nonoş.
Evet abi. <laughs> Ne oldu arkadaşıma?
Ben komşuya gidiyorum. Gelmem akşama kadar da. Oh be, artık bekarım.
Abi niye onu sordun ki?
Onun hoş falan değilmiş lan. Seni gebertirim. Mesajlarını okudum.
Ne? Mesajlarımı mı okudun? Nasıl yaparsın bunu? İstemiyorum ya. Benim özel hayatımı karıştıramazsın sen.
Öyle bir karıştırdım ki iyi de oldu. Anneme söyleyeceğim seni.
Hayır söyleme anneme bir şey. Hem bir şey yok yani. Arkadaşım o benim, erkek olsa da.
Anneme söyleyeyim de terlikleri yerken arkadaşın mı değil mi görsün.
Bir kere senin de sevgilin var. Abi.
Bu ne demek oluyor? Yani benim de vardı. Ha, anladım ben seni.
Yok abi öyle demiyorum. Yani senin de kız arkadaşın var demek istiyorum. Benim de erkek arkadaşım olabilir.
Beni hiç ilgilendirmez. Anneme söylerim.
Ya abi lütfen söyleme ya.
Söylemesem bile ben sana yaşadığına pişman ederim.
Abi saçmalama, yobaz yobaz konuşma.
Tamam, bir şartla affederim seni.
Neymiş?
Yakaladığımı söylemem annem.
Neymiş?
Birazdan kız arkadaşım gelecek. Bize kahvaltı hazırlayacaksın. Kölem ol bugün yani. Bir günlük kölem olacaksın.
Abi.
Tamam, anneme söyleyeyim o zaman.
Tamam söyleme, hazırlarım.
Merak etme ya, kardeşim her şeyi getirir hayatım.
Ne kadar da iş bilirmiş ya. Benden daha mı iyi? Yemek yapıyor da benim yapmama izin vermiş.
Yok ya, senden iyi yapabilir mi? Senin ellerinde çok güzel <laughs> bir tat var.
Tabii ki. Ben ondan iyi yaparım.
Tabii tabii, sen ondan iyi yaparsın.
Ay çıldırtacaklar. Aynı kendi gibi gıcık birini bulmuş ya.
Hadi Büşra hizmetçi, getir şunları.
Hizmetçi mi abi?
Büşra bak.
Tamam abi. Puh puh puh. Biraz tükür de getireyim. Al ye. Afiyet olsun abicim. <laughs> Buyur abicim. Hemen seninkini de getiriyorum. Abla.
Ablama bir kere ben gencim.
Benden genç olmadığı kesin abla.
Büşra.
Tamam tamam abi.
Biz sen beraber yeriz hayatımla. Değil mi hayatım?
Evet, biz beraber yeriz. Romantik olur.
Emin misin ablacığım? Yani ben senin iyiliğin için.
İyiliğim için mi? Bir kere abini mi kıskanıyorsun sen?
Yo ne kıskanacağım be.
Kıskanmıyorsan bırak beraber yiyelim.
İyi size afiyet olsun o zaman. <laughs> İkiniz çok güzel yiyin o tabaktan. Ben de günah gitti yani. Ben ona başka hazırlayacaktım. Abim için hazırlamıştım o tuzağı.
Çok güzel olmuş.
O kadar zeki değildir de güzel yapmış.
Tabii tabii tükmüklü ya, o yüzden lezzet katmıştır o sos.
Büşra gelsene, kimi bekliyorsun orada? Yoksa geçenki nonoşu mu?
Nonoş kim oğlum?
Ya abi sus ya. Babamı bekliyorum. Babam bak daha bu saat oldu gelmedi bile eve. Nerede kalıyordur Allah bilir.
Merak etme, sokakta kalmaz.
Aynen kalmaz.
Ya siz ne kadar huzurlusunuz böyle.
Evin erkeği ben oldum o yüzden.
He, baksana soğan erkeğe.
Son erkeğimi anne, seninle bir şey konuşmam gerekiyor.
Neymiş oğlum?
Tamam sus abi.
Aşağı kattan git benim ayakkabılarımı getir.
Ne yapacaksın evin içinde ayakkabılarını? Köle olalım derken her şeyini yaptırıyorsun.
Köle dediğim böyledir. Hadi git getir.
Of tamam abi.
Bilerek eziyet ediyor abim. Baba? Baba senin burada ne işin var?
Kızım sus sus. Ses çıkarma.
Tövbe tövbe. Ah babacığım burada ne işin var ya?
Ne yapayım kızım? Otele gidip para mı vereyim? Salak mıyız yani evi terk ettik diye salak da değildik.
Of baba tabii de.
Sakın söyleme yukarıdakilerine.
Tamam baba söylemem. Merak etme. Burada bir garip durmuşsun yani, Allah seni korusun.
Ben yatarım burada. Sorun değil. O anne beni dinlemedi nasıl olsa.
Tamam baba. Ben gelirim. Birazdan yemek getiririm sana, tamam mı?
Hadi köle çabuk getir.
Baba şu abim beni çıldırtıyor.
Merak etme. O iyi temiz dayağı hak etti.
Evet ya.
Hadi sen götür. İstediğini de fark etmesin.
Tamam babacığım. Al lan.
Lan mı? Lan mı dedin sen bana? Anneme her şeyi söyleyeceğim şimdi.
Abi üstüme gelmeyi bırak. Ben yanlış bir şey yapmadım.
Ne oluyor çocuklar akşam akşam? Ne kavgası bu böyle?
Anne bu kızım var ya.
Ne oldu?
Bunun erkek arkadaşı var. Geçen beni tanıştırdı. Nonoş dedi. Meğerse erkekmiş.
Ne? Ne oluyor burada?
Ya anne ne düşünürsen düşün. Sadece arkadaşım. Hem erkeklerle kızlar ayrı bir kefede tutulmaz. Herkes eşittir, tamam mı? Niye abime kızmıyorsun da bana kızıyorsun? Ben babamın yanına taşınıyorum.
Babamın yanına mı?
Niye? Baban ev mi tutmuş yoksa başka yerde?
Evet tutmuş. Artık babamla yaşayacağım ben.
Nereye gidiyor anne bu?
Ne bileyim aşağı iniyor.
Kızım niye sen böyle bir şey yapıyorsun?
Hayır ben artık onlarla yaşamak istemiyorum. Abim her şeyde beni tehdit ediyor. İstemiyorum onlarla yaşamak.
Tamam kızım. Benim canım kızım. Nasıl da yanımda olur?
Tabii ki yanında olurum.
Gel seni iPhone'la fotoğraf çekeyim. Ben hiç görmemişsindir ezik. iPhone kamerası görmemişsindir.
Sus be. Görmemiş sana denir asıl.
Baba, siz buraya mı taşındınız?
Ah başımın belaları, uzağa taşınacak değilsiniz ya zaten burnumun dibine taşınırsınız.
Evet burası benim de evim.
Ama senin evin olsun. <laughs> Çok komik gözüküyorsunuz.
Anne bir mutlu olduğun gibi.
Mutlu mu oldun?
Yani ayol mutlu oldum tabii ki de. Kaç yıllık eşimsin sonuçta. Seni özledim.
Hayatım vallahi ben de seni özledim.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni hayatım.
Ya baba hani birazcık sabredecektik. Onlar da ders çıkaracaktı bundan.
Öyleydi değil mi kızım ya?
Evet baba.
Özür dilerim kızım ama ben anneni çok seviyorum. O yüzden ona ders veremem.
Senden habersiz böyle bir şey yaptık.
Bir daha olmasın.
Yalnız baba Büşra var ya.
Abi?
Büşra'nın?
Evet oğlum, biliyorum. Büşra'nın erkek arkadaşı varmış. Olabilir. Çok normal. Hem bize anlatmayacak da kime anlatacak ailesi olarak? Bizden gizlerse biz onu kötülüklerden nasıl koruyabiliriz? Aslında bize anlatması gerekiyor ki onun hakkında her şeyi bilelim ki bizi arkadaş gibi görsün. Yarın bir gün çaresiz kalıp başka güvenilmeyecek insanlara güvenmesin.
Canım babam benim.
Haklısın baba. Özür dilerim. iPhone için aramıza girdiyse ben bunu atar kırarım.
Atıyorum şimdi.
Oğlum yok gel buraya, ne atması, o kadar parayı sen sokaktan mı topluyorsun lan?
Yani atayım bak baba, senin için yaparım bunu.
Yok yapma oğlum, seni de ben çok seviyorum.
Ben de seni babacığım.
Ben de sizi seviyorum. Bu arada abi blöf yaptığını biliyorum.
Ulan salak mıyım ben? O kadar paralık malı atacağım. Duygusal bir şey olsun diye yaptım.